Gaziosmanpaşa Kültür Sanat Akademisi'nin yetiştirmiş olduğu sanatçılarımızla birlikte değişik konserlerle okullarımızda program yapmayı planladık. İlkini buradan başlatıyoruz. Ben size iyi eğlenceler diyorum, başarılar diliyorum.
Sınavlardan önce okulumuzda böyle bir konser oldu. Ee, yani çok ne bileyim hoşumuza gitti yani güzel oldu. Bir moral motivasyon kaynağı oldu bize.
Bu etkinliği çok beğendim. Aslında sınavlarımızın yaklaşması vesaire için çok büyük bir motivasyon oldu. Ee, belediye başkanımıza teşekkür ediyorum bunun için. Umarım daha iyilerini herkes yaşayabilir.